peşkeş çekerek bu hale getirdiniz. Bizler yetimin hakkını yemeden, bir kuruşunu harcamadan kendi imkanlarımızla, belediye bütçemizle, belediye personelimizle işler yaptık.
Bir şey yapan varsa mahkeme orada benim.
Ben bak düzgün konuş. Ben senin büyüğümsün. Bisiklet yolu delil elimde. Hadi buyur. Cevap ver. Bisiklet yoluna cevap ver. 10 milyon, 10 milyon para gitti. 4 tane oraya şey koydu. Başkanla konuşma lan.
Ben konuşmayacağım.
Terbiyesizlik yapma.
Arkadaşlar.
Başkanla konuşamazsın. Terbiyesiz adam.
Arkadaşlar biraz sakin olabilir misiniz? Mahmut Bey.
Otur yerine.
Mahmut Bey. Mustafa Bey.
Terbiyesizlik yapma. Biz burada beraber konuşuyoruz. Başkana parmak sallayamazsın. Elini kırarım senin o başbakanı.
Mustafa Bey.
Terbiyesiz herif.
Biraz arkadaşlar birbirimize saygılı olalım.
Senden her şey beklenir. Senden her şey beklenir. Dövecek misin?
Arkadaşlar.
Sen Yamanlar Koleji'nde bağlılık yemini ettin mi? Etmedin mi? FETÖ'ye bağlılık yemini ettin mi? Etmedin mi? Ona cevap ver.
Arkadaşlar herkes yerine oturabilir mi?
Ayıp ya. Ayıp ya. Gerek yok.
İftiracılara yer yok.
Başkanım lütfen gerek yok.
İftiracılara yer yok.
Gerek yok başkanım. Bu kadar da olmaz.
Yeter. Yeter.
Herkes bir yerine oturabilir mi? Evet, bir lütfen sakin olun.
Oturalım arkadaşlar.
Buyurun bir oturun. Ferda Hanım siz de oturun. Evet arkadaşlar lütfen.
Herkes yerine oturur mu? İnsanlar bizi buraya kavga etsin diye göndermiyor. Biz kavga ediyoruz.
Arkadaşlar.
İlk bağıran ben değilim.
Sen Yamanlar Koleji'ni açıkla, Yamanlar Koleji'ni.
İlk bağıran savcılığa vereceksiniz. Beni yargılatacaksınız. Şikayet edeceksiniz. Varsa herhangi bir şey gidelim. Bunu ispatlamayan etme ya, yapmayın ya. Siz bağırıyorsunuz bana ilk. Ben size bağırmadım.
Orada konuşurken kalkıyorsun.
Hayır.
Herkes bir yerine oturabilir mi? Hadi arkadaşlar lütfen rica ediyorum.
Hayır.
Kıymetli meclis üyeleri lütfen oturur musunuz? Evet. Mahmut Bey. Lütfen herkes yerine otursun. Mahmut Bey siz de.
Yok ya.
Allah FETÖ'cülerden korusun ülkemizi.
Amin.
Teröristlerden korusun ülkemizi.
Amin. Amin.
FETÖ'cülerden korusun bu cumhuriyeti.
İlk Burcu Hanım bağırdı.
Allah FETÖ'cülerden korusun ülkemizi. Cumhuriyetimizi korusun FETÖ'cülerden.
Arkadaşlar bir oturabilir miyiz?
Bu bağırmalarla
Bırak ya. Terbiyesizlik dur ya.
Sen Ya lütfen ya.
Gerginlik yaptırma. Biz sizinle kavga mı? Abi bak ben Mustafa abiyle konuşurken sen başladın başkana parmak sallamaya.
Ben başkana parmak sallamadım.
Kime öğrettik ya? Salladı.
Bana bağırmadan sallamadım.
Senden mi öğrendin? Sana bağırmadı.
Bana bağırıldı.
Biz Mustafa abiyle konuşuyorduk.
Bana bağırıldı.
Sana bağırmadı.
Bir dakika beni dinler misin? Bir dakika beni dinler misin?
Abi Mustafa abiyle konuşmuyor ya.
Oturduğu yerden size laf söylerken siz ayağa kalkıp eli kaldırıyorsunuz.
Bana ayağa kalkınca ben kalkmayacağım mı?
Hayır canım, Mustafa abiyle ben konuşurken.
Ben fırça mı yiyeceğim? Benim yaşım 45, iki tane çocuğum var benim.
Ben iki de aynı ne fark eder?
Tamam bana ben sana fırça mı atayım?
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir oturur musunuz Mustafa Bey? Mahmut Bey?